Herkese selam, bugün sizlerle beraber yeni videoma karşınızdayım. Bugün kilden kolye yapacağız. İstersen ben başlayalım. İlk önce kilimi alıyorum. Ben beyaz, e, ben kahverengi kil kullanıyorum. Siz beyaz kil de kullanabilirsiniz. Fakat e, kahverengi kil bence fırında daha iyi pişiyor. Bunun için ben bunu kullandım. Şimdi kilimden bir parça alıyorum ve iyice yuvarlıyorum. Sonra elimle birazcık bastırıyorum ve sonra oklava ile oklava ile açıyorum. Çok fazla açmayın. Sadece birazcık yuvarlak olmasını yuvarlak olmasını istediğim için açıyorum birazcık. Sonra makasımı alıyorum ve küçük bir üçgen kesiyorum. Gözlerine yapabileyim diye. Sonra su ile yuvarlaklaştırıyorum. Ve gördüğünüz gibi su ile şeklini verdim. Şimdi kolyemin ucuna girmesi için kürdanla dik bir şekilde delik yapıyorum. Ve böyle oldu birincisi. Şimdi ise ikincisini yapıyorum. İkincisini de böyle deliyorum. İki farklı yapmak istediğim için. Ve böyle oldu. Şimdi ben bunları fırına atıyorum. yüz altmış derecede yaklaşık on beş dakika pişirdim ama sizin, sizinkinin dakikası fazla, farklı olabilir. Ve gördüğünüz gibi iyice kurudu. Sonra bunları zımparalıyorum. Çok fazla pürüzlü olduğu için iyice bunu zımparalıyorum. Zımparalamak zorunda değilsiniz. Daha iyi olmasını istediğim için. İyice zımparaladım. Sonra e, üstüne böyle bayağı toz kalıyor. Bunları fırça ile iyice siliyorum ki boyanı tutması için. Sonra beyaz boyandan sıkıp ikisini de boyuyorum. Sonra açık bir yeşil rengimi sıkıyorum. Ve sonra yine ikisini boyuyorum. Gördüğünüz gibi iyice kurudu ve böyle oldu. Bence çok tatlı oldular. Şimdi gözlerini yapıyorum. Fırçamın arkasını birazcık siyah boya alıyorum ve böyle bastırıyorum. Bastırıyorum ki böyle daha düzgün yuvarlak olsun diye. Sonra ben e, fırçanın ucuyla ağzını da yaptım ve arkasıyla yine aynı şekilde yanaklarını yaptım ikisine de. Ve böyle oldular. Bence çok tatlı. Şimdi kolyemin ucunu yapmak için tutkal sıkıyorum. Çünkü deliğim birazcık fazla büyük olmuş. Ve yaptığım deliğe sokuyorum. Ve böyle oldu. Ve böyle oldu. Yeni videomu izle-, izlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz.